Herkes yerlerine otursun bakayım.
Baba? Şşt, baba demek yok, öğretmenim diyeceksin.
Evet çocuklar, bugünkü ders programımızda bir değişiklik yapıyoruz. Mehmet Hoca size resim dersi verecek.
Ne? Sözlü olmayacak mıyız yani?
Hayır.
Yaşasın!
Tamam, gürültü yapmak yok. Hadi şimdi hepiniz resim defterlerinizi ve boya kalemlerinizi çıkarın bakayım. Buyurun hocam, sahne sizin.
Şeyle başlayalım çocuklar.
Şşş, gürültü yapmak yok.
Resim şey gibidir. Yani şeydir. Resim şey değildir. Resim kalemle, kağıtla, boyayla yapılmaz. Yürekle yapılır. Bazen hissettiklerimizi anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. Anlatamazsınız. Korkunuzu, sevginizi, öfkenizi, kendinizi. Böyle hisler insanın içinde öyle büyür, öyle büyür ki kendinizi patlayacak gibi hissedersiniz. İşte o an resim başlar. Resim kendini anlatma biçimidir. Şimdi yeni bir sayfa açın. Açın. Alın kalemlerinizi elinize. Tamam mı? Karalayın. Sadece karalayın. Daha hızlı, daha hızlı. Sert çizgiler, yumuşak çizgiler, daireler, kareler, içinizden ne geliyorsa, söyleyemediğiniz ne varsa, anlatamadığınız ne varsa her şey. Daha hızlı. Sadece karalayın. Kalemi eliniz tutsun ama nereye ne çizeceğinizi kalbiniz söylesin. Karalayın. Karala, daha hızlı karala.
Öğretmenim kağıt bitti.
Değiştir. Yeni bir sayfa aç. Kopar onu, yeni bir sayfa aç. Karalayın. O sayfayı da karalayın. İçinizden geldiği gibi kaleminize ve kalbinize izin verin. Aferin, devam edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.